1966 Turanspor tesislerini ziyarette bulunan ve sporcularla sohbet eden Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Turansporlu oyunculara ve gençlere futbol sahası yapılacağı müjdesini verdi. Futbol sahası yapılacağı müjdesi sonrası Turansporlu sporcu ve gençler daha önceki yıllarda futbol branşında faaliyet göstermekteydik. Şimdi ise saha sorunu nedeniyle zorluklar yaşıyoruz. Ancak yeniden azmimizi ve başarımızı futbola da taşıyacağız. Turanlı halkımız hem de sporcularımız yeni sahayı sabırsızlıkla beklemektedir. Melikgazi Belediye Başkanımız Doktor Mustafa Palancıoğlu'ndan yeni futbol sahası yapılması hususunda sözü aldık. Şimdi futbol sahamızın bir an önce yapılarak faaliyetlere başlamasını bekliyoruz diye konuştular. Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu, 1966 Turanspor'un Kayseri'yi gururlandıracak nice başarılara imza atmasını dilediğini, sporun ve sporcunun daima yanında olduklarını sözlerine ekledi.